Merhaba, ben Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Zeynep Alkan. Sevgili doçent doktor Sevilay Ulaş Hocam ile birlikte Influencerlar ve Metaverse, Metafluence üzerine diyalogsal iletişim incelemesi adlı çalışmamızı sizlere sunuyoruz. Bu doğrultuda Metaverse kavramına baktığımızda ise fiziksel bağlamda gerçekliğin arttığı ve aynı zamanda sanal gerçeklikle birleştiği ortak bir çevrimiçi dünya topluluğundan bahsedilmektedir. Bu doğrultuda bireylerin arkadaşlarıyla vakit geçirebildikleri, seyahat edebildikleri, alışveriş yapabildikleri ve birçok günlük pratiklerinde gerçekleştirebilecekleri ve bunun yanı sıra da sanal ekonomide gerçekleştiği bir ortamdan bahsedilmektedir. Metaverse kavramının ilk kez bin dokuz yüz doksan iki yılında ortaya çıktığı görülmektedir. Günümüzde de popülerliğini gitgide artıran bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Influencer'lara baktığımızda ise sosyal medya ile birlikte hayatlarımıza dahil olan influencer'lar bir ürün ya da marka ile ilgili deneyimleme sürecini takipçileriyle paylaşan ve bu doğrultuda hedef kitlenin duygu, düşünce ve tutumlarını etkilemeye yönelik içerik üreten kişilerdir. Metaverse ve influencer'lara baktığımızda ise yaşanan teknolojik gelişmelerden ve yeniliklere adapte olma noktasında influencer'ların ön plana çıktığı görülmektedir. Bu doğrultuda içinde bulunduğu sanal mecranın bir sonraki boyutu olarak atfedilen Metaverse evreninde de yer alması ve takipçileriyle bu deneyimli paylaşma durumları da söz konusu olmaktadır. Markalar sanal ortamda yer alan kullanıcılarına ulaşmak ve ürünlerini tanıtmak için influencer işbirliği sürecine girmektedirler. Bu doğrultuda Metaverse ve influencerların da birbirini besler nitelikte bir süreç yürüttüğü söylenebilir. Diyalogsal iletişime baktığımızda ise diyalogsal iletişim modeli kurum ve kamuları arasındaki internet siteleri ve sosyal uygulamaları aracılığıyla kurulan diyaloğu tartışmaktadır. Ee, bu noktada bizim çalışmamızın amacı Metaverse ve influencer birliklerinin olduğu ve Metaverse'e işaret eden bir platform olan Metafluence'un diyalogsal iletişim açısından incelemektir. Hem influencer hem de Metaverse'ün birleştiği tek platform olması bakımından da Metafluence üzerine tanımlayıcı bir çalışma da ortaya çıkmaktadır. Ee, çalışmamız nitel araştırma yöntemi kullanılmaktadır. Bu doğrultuda Metafluence web sayfası diyalogsal iletişim açısından bir değerlendirmeye tabi tutulmuştur. Ee, bu noktada Kent ve Taylor'un bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, yer alan çalışmasındaki kriterler çalışmamıza uyarlanmıştır. E, ilgili literatürde influencerlar ve metaverse kavramlarının birlikte ele alındığı araştırmaların sınırlı olduğu görülmektedir. Biz bu çalışmamızda influencerlar ve metaverse kavramlarını ele alıp ilgili platform üzerinden elde edilen bulgular ile de alana ışık tutmayı öngörmekteyiz.
E, bu noktada diyalogsal değişken ve inceleme başlıklarına yönelik tablomuz yer almaktadır. altı tane başlığın yer aldığını görüyoruz. Ee, çalışmamız da bu altı başlık üzerinden gerçekleşecektir. Ee, bulgulara geçtiğimizde ise arayüz kullanım kolaylığı değişkenini inceleme tablosunda toplam dört tane alt boyutun olduğunu görüyoruz. Ee, ilk olarak site haritasına baktığımızda Metafluence sitesinde site haritasının olduğu tespit edilmiştir. Sitede yer alan ana başlıkların Metafluence'da var olduğu görülmektedir. Arama motoru kutusunun Metafluence'da olmadığı görülmektedir. Bunun yanı sıra iletişim kurulabilmesi için sosyal medya platformlarına e, yönlendirildiği söylenebilir. E, düşük grafik çözünürlüğüne bakıldığında ise e, grafik çözünürlüğü bakımından Metafluence sitesi oldukça yüksek bir kalitede bir sitedir. Pratiklik değişkenini inceleme tablosuna baktığımız zaman toplam altı tane alt boyutun olduğunu görüyoruz. Basın bülteni başlığının altında yer alan e, alt boyutumuza baktığımızda ise platform hakkında bilgi, görüş ve duyurulara yer verildiği söylenebilir. Açıklama bildirimlerinde ise sanal ekonomi ve Metafluence platformu hakkında bildirimlerin olduğu görülmektedir. Grafik indirebilmesi açısından bakıldığında ise e, grafik indirebilme süreci kolay bir şekilde gerçekleştiği görülmüştür. Ses ve görsel kapasitesine baktığımızda ise yüksek kaliteli ses ve görsellere yer verildiği söylenebilir. Açıkça belirtilen bölümlere baktığımızda ise her bölüm detaylı bir şekilde ele alınmıştır ve içeriği de tam bir şekilde aktarılmıştır. Üyelilik tabanının tanımlanması başlığına baktığımızda ise ana sayfada yer aldığı görülmektedir. Ziyaretçilerin siteyle temasta kalmaları için bilgilerini yazabilecekleri bir alan bulunmaktadır. Ziyaretçiler, gönüllüler için pratiklik değişkenliği inceleme tablosuna baktığımızda ise toplam dört tane alt boyutun olduğunu görüyoruz. İlk olarak felsefe ifadesine baktığımızda ise platformun e, felsefesi, misyonu açık bir şekilde belirtildiğini görüyoruz. Sayfaya katılma ve takip etme başlığına baktığımızda ise anket ve benzeri şeylerle sayfaya ziyaretçilerin katılımı sağlandığını söyleyebiliriz. Marka kurucuları liderleriyle bağlantı kurma noktasında ise marka kurucuların isimleri, konumları açık bir şekilde belirtildiğini görüyoruz. Bunun yanı sıra da sosyal medya platformlarına da yönlendirme yapıldığı görülmüştür. Firma logosunun öne çıkarılması başlığına baktığımızda ise platform içerisinde sıklıkla paydaş ve destekleyen firmaların logosuna da rastlanıldığı gibi Metafluence'un logosu da sıklıkla yer almaktadır. Ziyaretçilerin sayfada muhafaza edilmesi değişkenini inceleme tablosuna baktığımızda ise toplam üç tane alt boyutun olduğunu görüyoruz. İlk olarak açılış sayfasında ilgili önemli bilgilerin yer alması başlığına baktığımızda Metafluence platformunda genel hatlarıyla e, ilgili bilgilerin açık bir şekilde belirtildiği görülmektedir. Kısa sayfa yükleme süresine bakıldığında sayfalar kısa sürede yüklenildiği gibi sayfalar arasında geçişin hızlı bir şekilde sağlandığı görülmektedir.
Ee, en son güncellenen saat ve tarih kısmına baktığımızda ise Metafluence sitesinde tarih ve saatin e, yer almadığı görülmektedir. Ee, tekrar ziyareti teşvik etmek değişkenini inceleme tablosuna baktığımızda ise gel, e, toplam e, görmüş olduğunuz gibi sekiz tane alt boyutun olduğunu söyleyebiliriz. E, geri bildirim davetine baktığımızda ise geri bildirimler e-mail ve sosyal medya üzerinden e, sağlandığı görülmektedir. Sık sorulan sorular ve sorular ve cevaplar kısmında ise sanal ekonomi ile ilgili sık sorulan sorulara soru cevap şeklinde site içerisinde yer verildiği görülmüştür. E, favorilere ekle kısmının e, Metafluence sitesinde bulunmadığını söyleyebiliriz. Diğer sitelerle bağlantı kısmında ise sosyal medya uygulamaları ve bağlantılı olduğu diğer sitelere yönlendirme kısmı bulunmaktadır. Etkinlik takvimi ve bilgi indirebilme kısmının da sitede yer almadığını söyleyebiliriz. Kurumsal bilgi noktasında Metafluence platformu e, kendisi ve e, anlatmak istediği içeriğe yönelik e, detaylı bir kurumsal bilginin sunulduğunu söyleyebiliriz. Son otuz gün içinde yayınlanan haberlere baktığımız zaman site içerisinde böyle bir kısmın bulunmadığını söyleyebiliriz. Diyalog döngüsü değişkenini inceleme tablosuna baktığımızda ise toplam dört tane alt boyutun olduğunu görüyoruz. İlk olarak kullanıcı yanıtı için fırsat noktasında e-mail ve sosyal medya uygulamaları üzerinden kullanıcıların görüşlerini belirtme imkanı sağlanmıştır. Paylaşımlara katkıda bulunmak başlığına baktığımızda ise e, başka insanların, başka kişilerin Metaverse, Metafluence ve Influencer üzerine yaptıkları e, ta, videoların site içerisinde ana başlık altında yer aldığını söyleyebiliriz. Hisse senetlerine ilişkin sesli görüş anketine baktığımızda ise Metafluence platformu ve influencerlar ile ilgili çevrimiçi anketlere ziyaretçileri yönlendirdikleri görülebilir. Bu doğrultuda görüşlerini de aldıklarını söyleyebiliriz. E, düzenli bilgi sunumuna baktığımızda ise platform ve gelişmekte olan Metaverse, Influencer ve Metafluence platformu ile ilgili e, düzenli bir bilgi akışı sağlandığını söyleyebiliriz. E, bu noktada sonuç olarak e, Metafluence platformunun diyalogsal iletişim süreci içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. E, bunun yanı sıra bilgi verici, kaliteli görseller ve güncel içerikler de sunduğunu görüyoruz. E, izleyicilere kolay adapte olabileceği ve etkileşime geçebileceği bir ortam sağlanmıştır. Arayüz tasarımına da bakıldığında içeriğine uygun tasarım sürecinin yürütüldüğü görülmektedir. Sosyal medya platformlarının aktif bir şekilde yönlendirme sağlanmaktadır. Telegram gibi uygulamalara yer verilerek Metaverse grupları üzerinden de ziyaretçilerle iletişime geçildiği görülmüştür. Bizim bu noktada diğer çalışmalara önerimiz Metaverse günümüzde popülerleşen bir kavram olduğu gibi incelemeye tabi tutulacak bir alanda görülmektedir. Bu doğrultuda alana yönelik incelemeler yapılabilir.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki e, sempozyumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.